Bayramınız kutlu olsun.
Büyük Taarruzun ayak sesleri 26 Ağustos 1922'de Kocatepe'den yükseldi. Atatürk'ün başkomutanlığındaki Büyük Taarruz 4 gün sonra 30 Ağustos'ta zaferle taçlandı.
Erzurum Zafer Bayramı'nın 102. yılını büyük bir coşku ve gururla kutladı.
O şanlı zaferin 102. yıl dönümü. Program Erzurum Valisi Vali Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve 9. Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tuncay Altuğ'un halkı selamlayıp bayramını kutlamasıyla başladı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlama mesajı okundu.
Tarihimizin kritik eşiklerinden olan bu önemli günde aziz milletimizin, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin ve dünyanın dört bir tarafındaki milyonlarca vatandaşımızın 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Dadaşlar kalpteki Türklük duygusuyla bir araya geldi. Eline Türk bayrağını alan 7'den 70'e herkes tören alanındaydı. Bu anlamlı günde ulusal birlik ve beraberlik bir kez daha hissedildi. Şehitler yad edildi, gaziler anıldı. Program Erzurum Bar ekibinin gösterisiyle şenlendi. Ardından Mehteran takımı ve askeri bando takımı geçti sahneye. Zafer Bayramı'na özel marşlar seslendirildi. O anlardaysa vatandaşlar ellerinden Türk bayraklarını bir an olsun indirmedi. Program geçit töreniyle son buldu.
Geçiyor. Kaldırımlar ses veriyor derinden.